Ee, bilgisayarlardaki gibi artı yapma yöntemini göstereceğim. Artı yapma yöntemi. Ayarlara giriyorsunuz. Burada dokunma var. Şuradaki kumanda kontrolleri kısmı var. Orayı açıyorsunuz. Ve bakın, oynayışı da böyle artıyı üstüne getiriyorsunuz da kırıyorsunuz böyle. Ve şey e, üçüncü şahsa birinci şahıs almak için de video kısmında birinci şahıs var. Böyle. Ve arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Diyeceğim. Suya girdim. Neyse arkadaşlar. Size gösterdim, belki işinize yarar. Bay bay.